CVS İngilizce Chorionic Villus Sampling, yani Türkçesi koryon villus örneklemesinin kısaltılmış halidir. Bebeğin eşinden, plasentasından örnek alma işlemidir. Bebeğin eşinden plasentadan örnek almak ne işimize yarar diye sorarsanız eğer, biliyorsunuz bebek oluşurken önce bir tane yumurta olmakta. Sperm bu yumurtayı döllenmekte ve biz buna zigot diyoruz. Daha sonra bu tek hücreli zigot bölünüyor, bölünüyor, bölünüyor. 2 hücre, 4 hücre, 8 hücre. Bu hücrelerden bir kısmı bebeği oluştururken bir kısmı da plasentayı oluşturuyor. Bebeğin eşini oluşturuyor. Dolayısıyla ataları aynı olduğu için bebeğin kromozom yapısıyla plasentanın kromozom yapısının aynı olması bekleniyor. O yüzden erken gebelik haftalarında amniyosentez yapılmadan önceki haftalarda herhangi bir anne karnında tanı için bebekten değil plasentadan örnek alınmakta. Çünkü bebekten örnek alınacak olursa bebekte bazı sorunlar sık görülmekte 16. haftadan önce. Onun yerine CVS yapılmakta. CVS, koryon villus örneklemesi ultrason eşliğinde yapılıyor. Önce 11-14 hafta arasında yapılıyor. Önce annenin cildi betadinle temizlendikten sonra ultrason eşliğinde CVS kateteri var. Kateter plasentanın içerisine yerleştiriliyor. Yerleştirildikten sonra birkaç kere gidip gelerek plasentadan materyal alınmaya çalışılmakta. 11-14 hafta arasında. Bu işlem anne karnından, yani üstten yapılabileceği gibi transservikal CVS dediğimiz rahim ağzından geçerek de yapılabilmekte. Her ikisi de benzer etkinlikte işlemlerdir. CVS testi de aynı amniyosentezde olduğu gibi bebekte genetik sorun olup olmadığını anlamak için yapılır. Genetik sorunların bir kısmı kromozomların sayı anormallikleri. Hani bizim 46 kromozomumuz var ya, bebeklerin 46 mı, 45 mi, 47 mi trizomileri anlamak için. Bir kısmı da talasemi gibi, SMA gibi tek gen hastalıklarının anlaşılması için yapılmakta. Bazılarında kesin sonuç vermekte, bazılarında sıkıntı olmakta. Şöyle ki, demin de söyledik. Aslında plasentadan örnek alıyoruz biz. Bazı genetik sorunlar plasentada mevcut olup bebekte mevcut olmayabiliyor. Ya da plasentada var, bebekte düzeltilmiş oluyor. Ya da plasentaya sınırlı mozaisizm dediğimiz, yani plasentada bazı hücreler normal, bazı hücreler anormal olabiliyor. Bu 200'de bir sıklıkla görülmekte. O yüzden böyle durumlar olursa teyit için tekrardan amniyosentez gerekebilmekte.
Aynı amniyosentezde olduğu gibi koryon villus örneklemesinde de kabaca bütün dünyada 200'de 1 düşük bildirilmekte. 200'de 1 düşük yapar.